Diyor keyfe yeşugu kalbun surul ekvani muntabi'atun fi mir'atihi. Yani aynasında varlıkların suretleri bulunan kalp nasıl parlasın? İnsan iki şeyden mürekkep. Bir maddi, bir manevi. Maddi bu cisimdir, cisimdir. Eğer bu maneviyatı ortadan çıkarttığımız zaman çok az bir insan hayvanlardan farkı yoktur. Manevi de kalp ile akıl iledir. Kalp ve akıl. Maddi bu cisimdir, manevi kalp ve akıldır. Demek ki insanın, insaniyetin tekamülü için iki madde, iki unsur var, iki unsur, asıl yani temel var. Birisi akıldır, birisi kalptir. İnsan birçok şeyleri aklıyla yapıyor. İşte doktorluk, mühendislik, inşaat, yollar, bütün bunlar akıl şeyidir. Kalp ise bize sevgi, bize buğul etmek, bizi çekememek, bunlar kalbin şeyidir. Dolayısıyla kalp bir ayna olur, dışarıdaki çekimleri alıyor. Eğer insan herkes kalbinden vazgeçip akla göre hareket ederse kolay kolay insanlar arasında muhalefet olmaz. Fakat kalp dışarıdaki şeylerle çok etkileniyor. Buradaki maddelerle, maddiyatla duygulanıyor. Çok az. Bir de bir apartman görüyor, hemen apartmana aşık oluyor. Ha, ben de böyle bir apartman olsa yine olur. Ya böylece, böylece. İşte burada diyor ki, bir insan kalbinde başkalarının sureti olunca o kalp parlamaz. Yani kalp bir bardak gibidir. O bardakta bir şey olacak. Başkalarının muhabbeti, başkalarının aşkı, başkalarının mesela kini nefsi olsa Allah'ın muhabbeti içine girmez.
Resulullah Aleyhisselam bu hadisi de beyan etmişti bir hadis. Demiş ki Allah Celle insan yaratırken kalbi tertemiz, şeffaf, safi, güzel bir şey. İnsan günah işlediği zaman kalbe bir nokta vuruluyor. Bir günah daha bir nokta, bir günah daha bir nokta. Olur ki kalbi simsiyah olur. Artık insan ne anlıyor ne şey oluyor. Demek ki kalp, sevgi, buğd, haset, bunlar hep kalbe aittir. Fakat bilgi, kabiliyet, mesela bir şey yapmak, bir şey yaratmak ise bu akla ait. Mesela doktor aklıyla doktorluk yapıyor, kalbiyle değil, aklıyla doktor yapıyor. Mühendis aklıyla mesela yol yapıyor. Bunlar aklın işidir. Akıl demek ki içinde ne var? Bilgi var, buluş var, şey var. Kalp nedir? Kalp illa dışarıdaki olaylarla etkilenen. Mesela muhabbet var, sevgi var, buğuz var, kin var, böyle şeyler kalbe ait. İşte Hekim-i Ataya diyor ki bir kalp, bir kalp başka dışarıdaki suret içine olmamak lazım. Allah Celle Celaluhu muhabbeti olması lazım. Başkalarının sureti kalpte olursa, kalp başka şeylerle meşgul olursa ne? O parlaması olmaz ki. Kalp efendim mal sevgisi var içinde, evlat sevgisi var içinde, makam sevgisi var içinde, he? Efendim başkalarının bu kini var, adaveti var, bütün bunlar kalpte var. Ya kalp şey etmez ki. Demek ki kalp, el, ayak, göz bunlar yollar. Kalbe bir şeyleri getiriyor. Kalp de bunlarla etkileniyor. İşte bu kalp dışarıdaki surette kalpte olursa kalbin parlaması olmaz. Anladınız değil mi? Demek kalbimizi Allah'a tertemiz edeceğiz. Allah muhabbetten başka bir şey kalbimize sokmayacağız. O zaman kalbimiz parlayacak. Kalbimiz Allah Allah diyecek. Yani zikir de yapacak. Allah'a aşık da olacak, her şey olacak. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak buyurmuş. Kella bel gâne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. İnsanın yapmış olduğu günahlar insanın kalbi üzerine bir rah, bir yani perde gibi oluşturuyor. Bir perde gibi oluşturuyor. E efendim kardeşlerim öyle yok. He? Şimdi birisi değilse ki filan adam dün gelmiş çok tane aleyhinde konuşuyor, çok tane şey diyor. Hemen kin insan kalbine kin tutuyor. He? <clears throat> Ya filan adam seni mesela böyledir. Bu bir yani dışarıdan gelen etkiyle kalp onunla etkileniyor. Bu kalptir. Bu akıl değil, bu kalptir. He, etkileniyor. Yani. Muhabbet tutuyor, sevgi tutuyor, buğz tutuyor, haset tutuyor işte şimdi.
Mesela İbn Ata diyor ki bir kalp bu paslarla karanlık olursa nasıl Allah'ın muhabbetiyle parlayacak? Kalbi temizleyeceksin ki kalbin parlasın. Hazreti bunu anladın. Anladın mı bunu? Afakı da anladı. Heh.
Bir şey daha sorabilir miyim orada?
Demek, demek ki kalbin menfezleri dışarıdan gelen etkiyle kalbi meşgul ediyor. İnsan da kalbin peşine gidince Allah muhafaza etsin, yolu şaşırıyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Mevla bize Bel'am bin Ba'ura'nın şeyi diyor. Bel'am bin Ba'ura İsrailoğullarının büyük bir alimiydi. Duası çok makbul olan bir alim. Bunlar mal ona sor verdiler. Male meyilli oldu. Hazreti Musa'ya beddua etti. Ve efendim kafir oldu. Demek ki kalbi temiz tutmak lazım ki Allah'ın muhabbetinden başka bir şey tutmamak lazım ki kalp pas tutmasın.
Ee, orada aklın kalbe desteği veya kalbin akla desteği de olabiliyor mu? Destekleme.
Evet dedim ya, şimdi insanın hareketi kalbine göre hareket ediyor. Akla göre değil. Eğer akla göre hareket etse insan yolu kolay kolay şaşırmaz. Yani akla göre insan hareket ederse, akıl duygusuna göre insan hareket ederse, insan kolay kolay insan şey edemez. Ama kalp bunu değiştiriyor. Kalp bunu değiştiriyor. O kalpteki o meyiller değiştiriyor. Yani. Bakın muhabbeti mesela çok hafiftir. Çok şeydir. Hırsızlık yapar, eğer aklına göre kullansa, he, bir zaman yapmaz. Fakat kalbi şehveti alıyor, onu yapıyor. He? Başka kadınların peşine koşar, eğer aklını kullansa bir zaman bir şey etmez. Bütün bunlar insan demek ki kalbe meyilli ediyor. Kalbe de gelen yollar dışarıdan geliyor, dışarıda etkilerden geliyor. İşte onu kapatıp kalbi Allah'a aşık etmek lazım. İşte diyor ki bir kalp demek ki pas tutmuşsa, dışarıdaki gelen etkiler pas tutmuşsa o parlayamaz, Allah'ın muhabbeti içine girmez. Peki biz nasıl yaparım bunu? Ne edelim? He? Bunun çaresi nedir? Çaresi işte Allah'ın emrine bağlanmak, he? Sevgiyi Allah için yapmak, Allah'tan başka sevgi kalbinde çıkartmak o.